Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Sen Çal Kapımı ekibi hepsi yine bir arada ve Hande Erçel ve Kerem Bursin çiftinin karavanda biliyorsunuz bir Hello dergi çekimi gerçekleşmiş oldu ve şimdi ise tüm ekip bir arada ve Hande ve Kerem'in yepyeni bir e, dergi çekiminden olan çok güzel görüntülerini sizler için paylaşmaktayız. Evet arkadaşlar, muhteşem dergi çekimleri devam ediliyor ve Hande ve Kerem'in yepyeni görüntüleri herkesi hayran bırakıyor. Sen Çal Kapımı dizisi yepyeni bölümüyle herkesi hayran bıraktı ve yeni bölüm fragmanı artık gelmiş oldu. Ben de sizler için fragmandan olan muhteşem kareleri paylaştım.